Merhaba arkadaşlar, Aymina evcilik zamanında oyun oynuyor. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Bu arada Aymina'ya bir arkadaş gelecek arkadaşlar. Bakalım mı kim diye heyecanla bekliyoruz. Ah! Ah! Kim bu? Ah! Bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay, kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor?
Aa, komşu.
Aa, Aymina komşunun kızı gelmiş. Sen sevdin mi onu? Senin bebeğinle oyun oynamaya gelmiş Aymina. Arkadaşlar altında da bezi var ay bebeğinin.
Hadi gel burada otur. Güzelce oturun. Ben size bir tane şeyler.
Arkadaşlar şimdi Aymina bebekleriyle oynuyor.
Gerçek suyu.
Görüyorsunuz. Prenses elbise giymiş bebek. Aa, suluğunu da getirdi. Arkadaşlar suluğu Hello Kitty'li suluk. Aymina sen onu öpüyor musun? Sevdin mi komşu kızını?
Bu daha iyi. Evet, bu çok güzel.
Onun ismi ne biliyor musun?
Bunun adı Gıcıksı değil, Prenses.
Prensesmiş arkadaşlar. Sen seviyor musun komşu kızını?
Hayır, bunun adı Prenses.
Prensesi çok seviyormuş. Buradaki bebeğini de gö- gösterelim anneciğim.
Ay, bu çok kötü.
Aa, Aa bebeklere öyle davranılmaz Aymina. Çok yanlış.
Ay, bu da gel.
Komşu kızına iyi davranıyorsun ama bebeğine kötü davrandın. Öyle olmaz.
O kötü, bu daha iyi.
Ben bence sen bunu şaka yaptın. Şaka yaptın.
Hayır.
Bebekler atılmaz. Bebeklerle oyun oynanır. Öyle değil mi arkadaşlar?
Ha, o kötü, bu daha iyi.
Böyle videolar istiyorsanız lütfen like atmayı ihmal etmeyin.
Anneciğim, sen bir şey söyle mi koyalım mı?
Bizi izlemeye devam edin. Hello Kitty suluğu burada arkadaşlar. Onu da tekrardan gösterelim.
Ay, ay anneciğim sen bunu otur.
Komşu kızı burada. Onu da gösterelim. Aymina da burada. Aymina.
Al anneciğim, iç.
Aa, anneciğim su içiriyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Su içiriyor. Aymina çok sevdi bu bebeği.
Aferin anneciğim, gerçek içeceğim sana.
Gerçek içirecekmiş arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin.
Ama bebeğim gerçek istiyor.